Merhaba arkadaşlar, OneWayGamers'a hoş geldiniz. Ben Oğuzcan.
Ben Arda.
Ve bugün gördüğünüz gibi, gördüğünüz üzere Hunger Games oynuyoruz. Ve oyun başladı. Oh, kuş aç diyerek ilk ben gidiyorum.
Kuş ağaçlı.
Kuş.
Kuş.
Taş kılıç.
Hmm, taş kılıç.
Ben yukarı çıkıyorum.
Ben çıkamadım. Taş kılıç.
Ben de taş kılıçlı, ben de taş kılıçlı bir adamı aldım.
Vallahi. Güzel.
Iron chestplate'im var. Sana gold chestplate atabilirim.
Lütfen. Gel gel. Gel bak şuna dal.
Abi sen bana vurdun yine. Hadi gidelim.
Neyse. Aha adam.
Abi sen şu chestplate'i alsana bir. Senin zırh kötü. Chestplate'i al.
Lan. Ne oldu oyuna? Ha.
Nasıl ne oldu? Gel.
Bir an böyle şey oldu. Garip garip manyaklaştı.
Aa, iron buldum.
Güzel ayran. Ben de ayranı severim.
üç.
Milli içkimiz.
<laughs> üç tane taş kılıç var. Yay. Ah, yayıma çöktü ya. Şu taş baltayı atayım mı abi yere?
Gerek yok, benim taş kılıcım var.
Yani hayır. Gerek olmadığı için atayım mı dedim zaten.
At. At, atmışsın atayım mı diyorsun?
Oo, benim zırh çok iyi oldu. Yay var mı? Fazladan.
Yok.
Peki bana yay atabilir misin? on beş tane okum var çünkü.
Ha, tamam atarım.
Boşalt abi sen. Diamond buldun mu?
Bulamadım.
Neyse sorun yok. Zırh çıkmıştır ama.
Şoho diamond'ım var.
İyi. Uuu, çok iyi zırh. Aa, bende Iron Bot zaten varmış. Al şunu. Çakmak.
Çakma K.
Al çakmak.
Al yay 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 yay. Yay attım.
Tamam şimdi. Senin kafalığın yok mu? Yok.
Yok, kötü benimki.
Hadi yukarı çıkalım.
Dur belki buradan iron çıkar. Çıkmadı.
Ya.
Yay al. Gel yayı atacağım.
Bende yay var. Sen attın az önce.
Ha, attım doğru.
Oha, ne ara dokuz kişi kaldı ya. Abi biz ne zaman bu kuleye gelsek ve kulenin tamamını boşaltsak mutlaka az oyuncu kalıyor.
Çünkü bu kuleyi almak o kadar çok sürüyor ki.
Ama olsun abi. Kulede çok güzel chestler var.
Evet. Kulenin orada üç tane kaliteli chest var. Yani
Bizim kaliteli dediğimiz arkadaşlar e, Diamond'dır işte böyle zincir, iron zincir zırh, iron zırh falan veya gold zırh çıkan şeyler. E, no, evet yani normal chestlerde abi nereye gidiyorsun?
ya güçlü item.
Aa, gel, hayır boş ver iron'ı, adam öldürelim. De, chestlerin çoğu kalitesiz oluyor işte deri item çıkanlar, kalitesiz olanlar ve tabii ki taş balta, tahta balta tarzı. Ya taş kılıç da çıkıyor. Yani Diamond'ı sadece böyle iyi chestlerde bulabilirsiniz. Ama Iron, Iron her ikisinde de oluyor.
Yani evet, iron çoğunda çıkıyor.
O yüzden bizim Avarisya'daki taktiğimiz o huş e, kütüphane var huş ağacının, huş ağacından. Oraya geçip evet oraya geçip direkt e, kuleye gitmek.
Tahta olan.
E, adam yok abi hiç. Ve genelde çok iyi zırh kasarız o yüzden Avarisya'da.
O zaman ee,
Diamond chestplate bile yapmıştık. Neredesin lan?
evet. Hatta Skype fotoğrafımız da Diamond Chest Plate'ti.
Evet.
Oğuzcan'a yapmıştım.
Bir tane yay var ortada. Hmm, bakalım alınmamış chest var mı? Yok tabii ki. Hadi gel gidelim.
Abi niye benim şey bilgisayar bu kadar şey kasıyor ya?
Optifine yükle.
Var. Dun dun dun.
Sen bir hareket etsene. Tamam.
La la la.
Tamam tamam. Az önce lag girdi de sana biraz. Ya da bana. Aa, dışarıda adam var.
Allah.
Uuu, fena da değilmiş yani. Öldü o.
Arkandan bir tane daha geliyor.
Cidden mi?
Evet.
Lan lan yardım et, öleceğim. Öldüm ben.
O da. Öldü öldü öldürdüm.
Oha aldım. Uf. Arkadan bir tane daha adam geliyor.
Arka... Her taraftan adamlar geliyor. <gasps> Olamaz.
Aynen abi. Biz ne biz ne şanssız insanlarız ya. Benim iki kalbim var bu arada. Senin?
Ee, benim üç buçuk. Arkamdaki sen misin?
Tamam. Evet. Peşimizi bıraktılar.
Oh. Tamam güzel.
Abi item alı a, item aldın mı sen adamlardan?
Alamadım çoğunu.
Bende lag gibi.
Abi hiç gerekli şeyler gelmedi ya.
Kastı benden iyisi.
Gel abi tekrar aşağı inelim şimdi.
Tamam. Hadi.
O adamı alalım artık.
Zaten arkadan bir kişi daha geliyordu. Önden de adam vardı.
Evet, iki tane.
Ay yanlış.
Aa şurada.
Farklı yönlere gittik. Dur. Kaybetmeyelim birbirimizi.
Aha aha adam sıkışmış.
Bunu öldürelim, deathmatch başlar zaten. Of abi niye kapıyı açtın ki? Of aldı.
Öldüm.
Oha! Of.
Ha tamam abi, deathmatch'i deathmatch'i izleriz, izleriz.
Abi. Golden var iki tane.
Diamond'ın var mı? Tamam, çabuk ortaya git abi. Ortanın oralara.
Ortada yok ki.
Ortadan git işte, ortadan biliyorsun sen yerini.
Tamam. Diğer adam diğer adamın şeyi nasıl abi? Şey, e, şu Jesus.
Of. Oo, senin itemları aldı. Ama full şey, full chain.
Tamam abi, sorun yok. Ben diamond kılıcı yapayım. Umarım çubuk vardır. Umarım yani. Umarım.
Umarım yetişirsin desek daha doğru.
Ben yetiştim zaten. Crafting'in oradayım şu anda. Da birazdan... Aa durdu salak karakter.
Hadi çubuk. Var mı çubuğun?
Ah. Var var. Yaptım abi.
Yaptın.
Yaptım.
Oh.
Yaptım. Huh. Adam nerede?
Burada.
Öldüreceğim lan seni. Gel buraya Jesus.
Hadi bakalım bak. Senin için sırf yaşa diye öldüm.
<laughs>
Sırf sen yaşa diye öldüm.
Ben de ben de ölecektim. Adam o kadar iyi vurdu ki bir an. Seriye bağladı.
Evet.
Bu oyun benim abi.
Rakip seriye bağladı.
G G. Bizi izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Ee, videomuzu beğendiyseniz like ve yorum atmayı ve tabii ki abone olmayı unutmayın.
Like.
Arda bir şey diyecek misin?
Ne diyeyim?
Neyse Arda, e, ben ben koptum.
Ne dememek?
Çünkü Arda da koptu. Yani ben koptum çünkü e, Minecraft'ın çekirdek sorunu yüzünden. Her neyse videoyu fazla uzatmayayım. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Ee,
Yalnız ben seni hala duyuyorum za ve tamam.
tamam hadi bir şey söyle. İyi günler falan de.
Bay bay. <laughs>
İyi günler arkadaşlar.